Kadrosundaydı ve iki bin yirmiden bu yana Hırvatistan milli takımının kalesini koruyor ve iki bin yirmi iki Dünya Kupası'nın en çok dikkat çeken isimlerinin başında yer alıyordu Dominik Livakovic. Kurtardığı penaltılar ve Hırvatistan'ın özellikle son dörde kalmasında büyük bir paya sahipti Dominik Livakovic. Ve Dominik Livakovic sağlık kontrollerinden geçmek ve transfer görüşmelerini gerçekleştirmek üzere İstanbul'a geldi. Canlı yayında Fenerbahçe Televizyonu farkıyla Livakovic'in ilk görüntülerini sizlerle paylaşıyoruz. Dinamo Zagreb'le birlikte altı lig, iki Hırvatistan Kupası ve üç de Süper Kupa şampiyonlukları yaşamıştı. Dominik Livakovic yedi kez Hırvatistan'da yılın en iyi on birinde kendisine yer buldu ve dört kez de yılın kalecisi seçildi ki iki bin on dokuz iki bin yirmi iki yılları arasındaydı. Bu süreç iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonunda UEFA Avrupa Ligi yılın takımında yine kendisine yer buldu Dominik Livakovic ve İstanbul'daki ilk görüntülerini her zaman olduğu gibi Fenerbahçe Televizyonu farkıyla ekrana getiriyoruz. Tecrübeli file bekçisi yirmi sekiz yaşında ve Dinamo Zagreb'le kulübümüz hem kendisiyle hem de Dinamo Zagreb'le prensip anlaşmasına vardı. İdari menajerimiz, futbol takımımızın idari menajeri Sayın Emir Yolaç Dominik Livakovic'i karşıladı. Atatürk Havalimanı'nda ilk, ilk görüntülerini ek, ekrana getiriyoruz ve sözü yeniden İnci Peközer'e bırakıyoruz.
Tekrardan merhaba. Artık şu anda havaalanı iç kısmına Tekrardan merhaba. Artık şu anda havaalanı iç kısmına doğru, pasaport işlemlerine doğru devam ediyoruz. Dediğim gibi az önce sevgili arkadaşım Faruk Anaç'la birlikte siz de ayrı arabaya düştüğümüz için ayrılmak zorunda kaldık. Sözü Serhan'a attım. Ne yap? Biz de dediğim gibi burada Sayın Emir Yolaç kulübümüzün idari menajeri Livakovic'i karşıladı. Bu arada burada oldukça fazla bir kalabalık var. Ben yine sözü Serhan'a atayım. Ardından tekrar burada olacağız.
Evet, Dominik Livakovic İstanbul'da tecrübeli file bekçisinin ilk görüntülerini ekranlara getirdik ve Dominik Livakovic şüphesiz son dönemde Avrupa futbolunun en önemli
Aman dede, sakin ol. Geliyor tamam.